Evet, şu an Graben Caddesi'nde yürüyorum Viyana'nın. Burası lüks mağazalarla dolu bir cadde. Bildiğiniz çoğu lüks mağazayı burada bulabiliyorsunuz. Gerçekten çok kalabalık. Yürümek de bir o kadar keyifli bu caddede. Özellikle alışveriş yapmak istiyorsanız Graben Caddesi'ne uğrayabilirsiniz. Şimdi biraz Viyana ile ilgili konuşayım. Viyana her şeyden önce inanılmaz bir müzik şehri. Klasik müziğin adeta doğduğu yer burası. Mozart, Schubert, Beethoven, Haydn gibi isimler Viyana'da yaşamışlar. Hatta Mozart'ın 14 farklı adreste kaldığı söyleniyor Viyana'da. Zaten şu an arkamda bile duyabiliyorsunuzdur. Müzik yapıyor herkes sokaklarda. Viyana aynı zamanda 10 senedir Mercer listesine göre 10 sene üst üste dünyanın yaşamak için en iyi şehri seçilmiş. Gerçekten burada insanlar çok huzurlu bir şekilde yaşıyorlar. Aynı zamanda UNESCO Viyana kahvelerini somut olmayan kültür mirası olarak tanımış. Burada kahve içmek adeta bir kültür. Oturuluyor, kahve söyleniyor. Saatlerce oturuluyor belki de. Hatta garson sizi kovmadan bir kafeden kalkmak ayıptır efsanesi bile var burada.
Gerçekten çok temiz bir şehir burası. Sokakların temizliği, yolların temizliği muhteşem. İçme suları çok güzel. Yollarda bir sürü çeşme bulabiliyorsunuz. Sular direkt olarak Alp dağlarından geliyor. Buz gibi ve çok güzel. Ve Viyana'nın meşhur Manner gofretleri var burada. Gizli bir tarifle yapıldığı söyleniyor. Zaten burada mağazalarda da çokça görebilirsiniz. Gerçekten tadı da çok güzel. Ben de satın alıp size gösteririm yüksek ihtimalle. Şimdi Viyana ile ilgili de konuştuğumuza göre ben Graben Caddesi'nde yürüyüşüme devam ediyorum. Evet, buradan da bir şapka aldım Viyana'dan. Gittiğim her şehirlerden böyle bir şapka almayı planladım. Bir koleksiyon girişimi. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Evet, şu an Kärntner Strasse'deyim. Burası bir nevi Viyana'nın İstiklal Caddesi gibi bir şey. İnsanlar yürüyüş yapıyor. Çok da kalabalık, çok turistik bir yer. Sağda solda çeşitli çeşitli mağazalar, giyim mağazaları, hediyelik eşyacılar, tatlıcılar, kafeciler burada doluşmuş hepsi. Gerçekten yürümesi çok keyifli bir yer. Şimdi bu cadde boyunca yürüyüşüme devam ediyorum.
Evet, şu an Charles Kilisesi'nin önündeyim. Burası barok mimarinin zirvesi olarak adlandırılıyor Viyana'da. Sütunlarıyla Roma'daki Trajan sütununa bir gönderme yapılmış. Aynı zamanda kubbesine de asansörle çıkabiliyorsunuz. Kilisenin önünde çok güzel bir park ve gölet var. Ağaçların arasında bu parkta yürüyüş de yapabilirsiniz. Şimdi bir de bu muhteşem yapının içine bakalım. Charles Kilisesi'nde de içeriye girdik. Fakat kutsal bir ayin varmış. Ayin saatine denk geldik. Tam olarak gezemedim içini. Yani yine içeriye girdik, bir yerden bakabildik. Ama tam olarak bir yerden sonra gitmenize izin vermiyorlar.
Ben de biraz ayinden görüntüler çektim. Normalde kişi başı 9,5 euroymuş kilisenin giriş ücreti. Fakat bir ayin olduğu için ücretsiz bir şekilde girebildik biz, bilginiz olsun. Evet, bildiğiniz üzere Viyana'nın şinitseli meşhur. Ben de şinitseli tatmak için Figlmüller adlı restorana gitmiştim. Fakat restoran inanılmaz yoğun. Biraz bir sıra bekledik ama sırayı da neden beklediğimizi anlamadım ki zaten yerleri yokmuş. Sadece rezervasyonla alıyorlarmış. Ben de hani rezervasyonunuz var mı diye sordum yarına. Bir hafta boyunca dolu olduklarını söylediler. Gerçekten çok yoğun bir yer. Ya dışarıdan gördüğüm kadarıyla şinitselleri çok güzel gözüküyordu. Viyana'ya gelecek olursanız Figlmüller'de şinitsel yemek için çok önceden rezervasyon yapmanızı öneririm. Ve şu an Viyana'nın tam kalbindeki Hofburg Sarayı'nın önündeyim. Burası tam 600 yıl boyunca Büyük Habsburg Hanedanlığı'nın ana evi olmuş. Saray 13. yüzyıldan beri devamlı olarak genişletilmiş. İçeride kraliyet daireleri, hazine odası, Sisi Müzesi, Avusturya Milli Kütüphanesi ve İspanyol Binicilik Okulu bile var. Sarayın en çok dikkat çeken alanı ise Sisi Müzesi. Sisi, Avusturya'nın meşhur imparatoriçesi. Gerçek adı Elizabeth ama halk onu Sisi olarak sevmiş. Güzelliğinin dillere destan olduğu söyleniyor fakat hayatı tam bir drammış. Sürekli saraydan kaçmak isteyen bir kraliçeymiş. Avusturya'nın büyük saraylarından ziyade doğaya kaçmak isteyen bir kraliçeymiş. Hayatı da trajik bir şekilde son bulmuş. Cenevre'de bir suikast sonucu hayatını kaybetmiş. İmparatorluk daireleri oldukça ihtişamlı, süslü fakat bir o kadar da sadeymiş. Çünkü İmparator Franz Joseph sade yaşamayı seviyormuş. Her sabah saat 5'te uyanıp soğuk bir duş alıp sonrasında günlük işlerine yöneliyormuş. Hazine odasında ise Roma İmparatorluğu'nun tacı bile bulunuyor. 1000 yıl önce bile kullanılan bir taç burada sergileniyor. Bu devasa sarayda 18 kanat, 19 avlu ve 2600 tane oda var. Bugün Avusturya Cumhurbaşkanı'nın ofisi de hala Hofburg Sarayı'nda bulunuyor. Sarayda yer alan Milli Kütüphane ise 7,5 milyon tane eser barındırıyormuş yaklaşık olarak. Dünyanın en büyüklerinden biri. Yani Hofburg Sarayı sadece bir yapı değil, Avusturya kültürünün, imparatorluğunun ve Avrupa'nın canlı bir temsilcisi. Viyana'ya gelirseniz mutlaka uğramanız gereken bir yapı. Şimdi ben de sarayın içine gireceğim. Bu muhteşem yapının içine gezeceğim. Kişi başı yaklaşık 23 euro gibi bir fiyat veriyorsunuz saray erişimi için.
Ayrıca Sisi Müzesi bileti de var. Sisi Müzesi de yaklaşık 20-25 euro civarında diye hatırlıyorum. Bunların toplu olarak bir satıldığı bilet kombinasyonları da var. Geldiğinizde değerlendirebilirsiniz.
Evet, şu an Cafe Central'e geldim. Burası Viyana'nın meşhur kahvesi. Şu an çok yoğun bir yağmur yağışı olmasına rağmen arkada gördüğünüz üzere çok yoğun bir sıra var. Gerçekten yağmur falan dinlemeden insanlar burası için sıra bekliyorlar. Kafe 1876'da açılmış fakat sadece kahve içilen bir alan değil, aynı zamanda içerisi bir tarih müzesi gibi. Zamanında Sigmund Freud'un bile oturup kahve içtiği, sık sık geldiği bir mekan. Menüde klasik Viyana kahveleri bulunuyor. Aynı zamanda elmalı ve çikolatalı çok güzel tatlıları varmış, meşhur iki tane. Onları da deneyeceğiz mutlaka. Şimdi biz de bu sırayı bekleyeceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. İçeriye girdiğimde kaç dakika sıra beklediğimi mutlaka söyleyeceğim. İçeriye girdik. Yaklaşık 40 dakika boyunca bekledik. Beklemek biraz problemliydi. Çok yoğun bir yağmur yağışı olduğu için daha güzel bir havada tabii biraz daha rahat olurdu beklemek. Şimdi siparişleri verdik. Buranın yiyecek menüsü de gayet güzel gözüktüğü için birkaç çorba, aynı zamanda bir de şinitsel söyledik. Sonrasında da tatlılarına bakarız muhtemelen. Şimdi siparişleri bekliyoruz. Evet, yemekler geldi. Şöyle bir gulaş çorbası söyledik. Bu Avusturya'da ve Macaristan'da bayağı meşhur bir çorba. Etli ve içinde ne bu, patates mi ya bu? Bayağı güzelmiş. Tam böyle bol etli, benlik bir çorba. Şimdi bir de şinitselin tadına bakıyorum. Bir sade bakayım ya.
Şinsel bayağı güzelmiş. Yumuşacık. Şöyle bir de yanında bir sosu var. Bir de onunla deneyeyim. Tatlı, reçel gibi bir sos. Şinisel bayağı güzel. Evet, çorbalar ve şinisel gayet güzeldi. Şimdi tatlılar söyledik, 4 çeşit. Teker teker tadına bakacağız. Onları bir göstereyim. Evet, şu an Viyana'nın en renkli, en sıra dışı binası olan Hundertwasserhaus'un önündeyim. Bu binanın ilginç yanı Viyana gibi düzenli bir şehirde bu şekilde renkli, kıvrımlı, eğik detaylar barındırıyor olması. Binanın mimarı Hundertwasser, ressam, mimar ve çevreci bir adam. Düz çizgileri şeytani bulduğunu söylemiş. Doğada düz çizgi yoksa binalarda niye olsun düşüncesiyle bu binayı tasarlamış. Binadaki hiçbir pencere, dış görüntü birbirine benzemiyor. Hepsinin farklı renkleri, kıvrımları, eğimleri ve şekilleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi çatıdan ağaçlar çıkıyor, balkonlarda ormanlar var. Hundertwasser'e göre doğayla iç içe olmayan bir mimari ölü mimariymiş. Binanın duvarları, hatta zeminleri bile düz değilmiş. Çoğu noktasında eğimler bulunuyormuş. Viyana'ya gelirseniz bu binayı dışarıdan görebiliyorsunuz. Ama içerisi özel kişisel daireler olduğu için turistik ziyarete açık değil. İçeriye giremeseniz de hemen yakınında Hundertwasser Village var. Burası aynı bu binanın ruhunda, tarzında tasarlanmış bir pasaj. Hatta kafesinde hiçbir sandalye bile birbiriyle aynı değilmiş. Hundertwasser bu konuda doğada bile iki yaprak aynı olmuyorsa insanlar niye aynı tip şeyleri kullansın demiş. Binada 52 daire ve 16 balkon bulunuyor ve hepsi birbirinden farklı. Çatıda ise 200'den fazla ağaç ve bitki yetişiyormuş. Hundertwasser de mimar olarak adlandırılmasına rağmen aslında bir mimarlık eğitimi almamış. Hatta Viyana Belediyesi de ilk başlarda bu binayı burada istememiş. Fakat sonrasında çok ilgi çekici turistik bir noktaya dönüşünce kalmasına, dokunulmamasına karar verilmiş.